Ben ona hiç inanmıyorum. TÜİK'e inan, inancım yoktur. Ben yüksek olduğunu tahmin ediyorum. Yüksek olduğunu tahmin ediyorum. Yani ben şu anda ki açıklamaların hiçbirine inanmıyorum.
Az bile, az. Enflasyonu zaten yaşıyoruz.
Geçen ayın verilerine göre bir azalma var.
Hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Olmayacak, zor geçiniyoruz zaten. Her şey çok pahalı, maaşlar yetmiyor. on dört bin iki yüz lira bir emekli nasıl geçinecek? yirmi lirada, yirmi bin lirada kira asla olmaz. Enflasyon yanlıştır. Yanlış veriler veriyorlar. Düşük veriler bunlar.
Vallahi hiçbir şey düşünemiyorum yani. Ne düşünebilirim ki?
Yani veriler doğru yansıtıyor mu? Daha
Vallahi doğru yansıtmıyor bence.
İyileşir inşallah. İyileşir.
Devletin bir kurumu bunu ölçüyor, biçiyor. Devlete gü- güvenmemiz lazım. Doğrudur. Çünkü sadece bir parça malın fiyatının artışıyla bütün enflasyon bu kadardı demek ne kadar saçmaysa işte üç beş tane malın fiyatından haberdar olanların da aynı şeyi söylemesi saçma bir şey. Bildiğim kadarıyla herhalde şimdi yanlış bir şey olmasın da belki yüzlerce kalem malın ortalaması alınıyor. Bence doğru yapıyorlar diye düşünüyorum.
Peki siz gözlemleyebiliyor musunuz yükselişteki bir düşüşü?
Anlamadım.
Fiyatların yükselişinde bir düşüş görüyor musunuz?
Yani hissediliyor bu ama beklenilen şey de değil. Yani Avrupa'da veya diğer ülkelerdeki enflasyondan çok çok daha yukarıdayız. Ama geldiğimiz noktaya bakmak lazım. Trende bakmak lazım. Yani e, trend aşağıya doğru gidiyor. Ümit verin, e, ümit var olmamız gerekiyor. Bence e, bir düşüş var ama yeterli mi? Zaten bunun yeterli olduğunu söyleyen de kimse yok yani. Bence bunu ölçen, biçen insanlara da güvenmek lazım.
Vallahi biz hiç hissetmedik düştüğünü. Değil mi? Yani piyasalar etkisini göstermedi. Söyledikleri gibi değil.
Yükselişte bir düşüş görmedim.
Görmedim. Yüksek bana göre hala.
Daha ne, ne kadar sizce?
Yani E N K açıkladığına bakıyorsun. Bir küsur var, daha fark var. Aralar.
yetmiş nokta bir.
Yani onlar bir bu E N K'lar nasıl çalışıyor, TÜİK nasıl çalışıyor bilmiyorum. Keşke onlar asgari ücretle çalışsalar daha iyi açıklarlar herhalde ama maalesef halkın beklendiği değil.
Emekliye para vermiyor, tamam mı? İnşallah o kazanmazsın. Tekrar aynı başkasını alırsın, tamam mı? Ben yirmi beş, yirmi beş alıyorum.
Peki enflasyonu nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, aynı. Zam zam zam, hep zam oluyor. Ama gelen adam az. Tamam abi, başka bir diyeceğim yok.
Teşekkür
Emekliyim ben, yirmi beş veriyorum. Bir de bir iki lira daha attım. Ne yapacağım onu olsun.
Yeterli gelmiyor diyorsun.
Evet gelmiyor abi, şeker almaya kalkın dünya parası. Yarım kilosu elli lira diyor, yüz lira diyor. Ya ne yapacağım bunu? Yetiştiremiyorum. Evde kira.
Yani aldığım para kiraya gidiyor. Başka bir şey.
Ya normalde inişli çıkışlı şeyler yansıtılabiliyor ama istikrar açısından iki gün sonra bir olay oluyor. Dolar artıyor, euro artıyor vesaire. Sağlam temellere oturmadığı için e, ülke ekonomisi maalesef faiz ve sömürüye çok fazla gittiği için, haksız kazanca, ranta çok gittiği için e, böyle olması da açıklanan rakamla halkın karşılaştığı realite çok farklı oluyor maalesef. Bir konuda gösteriliyor şöyle indi diye ama hayatta geçim sıkıntısı vesaire açısından herkes çok olumsuz yönde etkileniyor. Yani sağlam bir ekonomi sistemi olmadığı müddetçe e, bugün biraz düzelmiş gibi görünen bir şey yarın e, sömürü olarak daha beter insanlara eziyet olarak geri dönüyor. Yani dönemsel Ramazan'da e, özellikle Ramazan'da fiyatlar biraz şişirilebiliyor normalde ama e, o açıklanan rakamın üzerinde olduğu belli zaten, yani halka yansıması. Yani en azından bir yüzde elli elli beş civarında olduğunu düşünüyorum ben de en azından. Ama asıl problem bir günlük konu değil, e, olayı temelinden çözmektir. Yoksa bugün biraz düzelir, yarın tekrardan daha fazla eziyet halinde bize dönüş olduktan sonra e, bunun bir anlamı da olmaz zaten. Zaten doğru olduğunu çok düşünmüyorum açıklananın ama olsa bile e, bir şey ifade etmez. Yani sonuçta kökten bir sıkıntı var, çürük bir ekonomi sistemi var.
Enflasyon mu?
Evet, enflasyon.
Düşüyor ama çok memnunuz. Benim yaşım seksen beş. Ben ne günler geçirdim, ne günler. Bugünler cennet, cennet.
Bugünler daha iyi diyorsun.
He?
Geçmişte daha mı sıkıntılı günler
Ya, ya benim yaşım seksen beş. O Mostoflar boyuna boykot yapıyor. Onu kimdirler? Caminin içinde şöyle genç. Tamam, bizim Konya'mız iyi. Allah'ım bu hükümeti zavur vermesin yani. Ben emekli maaşım düşük ama on yedi bin lira alıyorum ama bereket versin.
Yeterli geliyor diyorsun yani.
Efendim?
Yeterli geliyor diyorsun emekli maaşı.
He? O bana ip artıyor da. Ben ayağı çıplak ilkokula gittim. Ne günler gördük biz. Halk Partisi zamanında falan neler gördük. Jandarma okullar çocuklar şeyler. Şimdi ne var ya? Demokrasi her şey var.
Ya ne düşüş olacak? Biz yiğit muhtaç olmuş kuru soğana bilsem söylesem mi söylemesem mi? Aşık masum turşusu. Bir soğan şu, şu on yedi milyon, yirmi milyon. Daha enflasyon ne diyorsun ya? Ya aç kaldık. Bütün emeklinin parasına göz dikti. Bu hükümet mi ya? Allah eğer konuşacaksam beni televizyona çıkaracaksan konuşayım. Yoksa hiç konuş, konuşturma. Satılmadı hiçbir şeyimiz kalmadı oğlum. Söyle bakalım neremiz kaldı satılmadı? Şerefimize kadar sattı bu ya. Bugün gençlik öldü. Gençlik diye bir şey kalmadı. Hepsi Hava düştü. E bu gençlik ne yapsın? Niye gene? Bugün bir dönere gidiyor, yalandan bir döner elli altmış milyon. O da derisini veriyorlar sana. Yiyecek ekmek atma. Biz lokantaları artık unuttuk yavrum. Lokantaları unuttuk. Lokanta diye bir şey kalmadı. Artık işte bulabilirsen bir kuru bir simit, bir simitten akşam yapıyor. Adam bir simitten akşam yapıyor. Bu mudur ya? Bu mudur hükümet yani?
Enflasyon neymiş? Enflasyona ne? Hiçbir şey yok. Niye dersen bak ben traktöre binerdim. Hiç traktör yok. Hep lüks arabalar var. İdare eden de memnunum. Enflasyon yüzünden hiçbir şey yok. En lüks araba kaç lira? Elektrikli arabaya biniyor millet. Mazotu bulamadım ben yeğenim. Mazotu. Petrolde yattım, gaz aradım, tuz aradım, şeker. Ama her şey var şükür Allah'a ya. Ama bu da çıkmıştı, sokağa davet ediyor, gelin. Ya ben de C H P'liyim. C H P demek, rahmetli İsmet Paşa'ya orduyu korumak, milleti korumak, milleti sevmek. Sen milleti sokağa çağırıyorsun. Kimi çağırıyorsun? Senin benim çocuğumu çağırıyor ya. Aklı yetmez, on sekiz yaşında çocuk on yedi yaşında. Oynuyor çıkır çıkır. Ne oynuyor? Oynanmaz ki kardeşim ya. Yok yapmayın diyecek. Diyecek ki yok öyle şey yok. Yapma ha doğru bağır çağır ama öyle yapma ya. Hırsıza sen sahip çıkıyorsun. Ha vatandaşı da çıkarıyor. Tamam mı? Enflasyon. Ne enflasyon? Enflasyonun hiçbir şey yok. Her şey var. Yani bak. Mazot var, gaz var, tuz var, şeker var. Ben petrolde yattım, gazı bulamadım, mazotu da. Yok var mı? Her şey var. Sigarayı bulamadık. Bakkal saklardı şeyin arasına. <laughs> Tezgahın arasına saklardı. Varlık ya bir tane sigara ver, bir paket. Şu geçsin de vereyim. E şimdi her şey var Allah'a şükür. Hastaneler bedava. Eczaneler bedava. Babam gider, rahmetlik babam giderdi, eczanede yatardı. Hastanede, hastanede. Niye bir ilaç tek? Birini bulur, birini bulamazdık. Şimdi her şey var. Yokluk denen bir şey yok, enflasyon da yok yani. İşin doğrusu bu. Niye? Var şükür Allah'a. Allah'a şükür var.
Yüzde otuz sekiz ne düşecek? Çıkıyor.
Geçen ayın verileri daha yüksekti abi, otuz sekizden.
Vallahi ben düşünüyorum, her gittiğimizde alamıyoruz. Bugün beş lirası, yarın altı lira, yedi lira.
Ee, enflasyonda mı düşüş var?
Evet.
Hiç doğru olduğunu düşünmüyorum.